Hoş geldiniz.
Mayor Vahap Seçer, Manasijevski,
Welcome. Hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz.
Ekonomi
Bölgemiz sektörel anlamda oldukça hareketli. Birçok sektör burada faaliyet gösterir. Ticaret, sanayi, tarım, lojistik,
namely trade, industry, agricultural logistics.
kısmi turizm, birçok sektör hem Türkiye ekonomisine hem şehrimizin ekonomisine burada yüksek potansiyel sağlıyor.
So it has added value for potential of the
Liman Türkiye'nin en büyük limanlarının başında geliyor ve Akdeniz çanağında dünyaya açılan bir kapı niteliğinde.
So MIP Mersin International.
Bizim resmi nüfusumuz yaklaşık 2 milyon.
Officially we are 2 million in population.
Ama fiili olarak 2,5 milyondan fazla insan yaşıyor burada.
However,
Ben de geçtiğimiz ay sonunda seçimden galip ayrıldım.
so as you know, I won the election.
%60'da tekrar göreve ikinci kez, ikinci 5 yıl için devam ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
So
Our two states and our two people have a very long and productive common history.
çok ortak ve üretken bir ortak tarihi mirasa sahibiz.
Geçmişe sahibiz. Evet.
My country, Macedonia, was around 6 centuries part of the Ottoman Empire.
Biliyorsunuz ülke Makedonya yaklaşık 600 yıl boyunca Osmanlı'nın idaresi altındaydı.
And because of this historical heritage, we share many common things,
Kültürel mirasımız. Çok fazla ortak şeyi paylaşıyoruz bu sebeple.
starting from, I don't know, everyday life, everyday small things,
Günlük rutinimizden başlayarak her şeye kadar ortak değerlere sahibiz aslında.
and then to the most important things, the things connected with the values of the city and the, how to say, the cultural mindset of the people.
İnsanların kültürel değerleri, tabii kentlilik anlayışı ve birçok şeyde ortaklıktan bahsedebiliriz tabii ki.
It is truly multi-ethnic, multicultural.
Çok kültürlü, çok etnik kökenli bir topluluğumuz var.
We, how to say, share the same modern Republican history.
Fakat tabii ki bu Osmanlı tarihi mirasının yanı sıra biz Cumhuriyet, modern Cumhuriyet anlamında da benzer bir tarihi paylaşıyoruz sizlerle.
Gazi Kemal Mustafa Atatürk was born in historical Macedonia and spent his education, his most important formative years, years of maturing politically and generally.
Siz de bildiğiniz gibi Sayın Mustafa Kemal Atatürk o zaman Makedon toprağı olan Selanik'te doğdular. İlk eğitimlerini ve ergenliğe geçiş dönemlerini burada tamamladılar.
Mustafa is Macedonian son.
Biz o yüzden de Sayın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Makedonya'nın bir evladı gibi görüyoruz. Türk değil, yakındaki arkadaşları da Rumeli'den gelmeler. Yani biz dolayısıyla Türkiye'nin modern cumhuriyetiyle ilgili bir kendimizde bir Görüyoruz.
Commercial and trade center here in this part of the world.
Tabii ki bunun yanı sıra sizin yanı sıra valiyle ve MTSO ile bir görüşmeniz olacak. Sizlerin de belirttiği üzere burası çok önemli bir liman kenti ama çok önemli bir ticari merkez diyebiliriz genel olarak. Bunları nasıl geliştireceğimize bakacağız.
And considering our general relations with very good brotherhood relations with Turkey, as I said, we like to widespread further this cooperation.
Tabii ki bu kardeşlik ilişkilerimizi de ticarete de yansıtmak niyetimiz var.
Flowers, yes.
Of friendship coming from the
Arkadaşlığın sembolü
Bu köprü dostluğumuzun
Ottoman times.
Osmanlı'dan gelen bir zaman.
şeyi, o sembolü olsun diyor.